Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunu ümit ediyorum. Bugün tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim. Ve bugün yapacağım açılımda da aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planları ne? Nasıl bir plan var aklında? Buna cevap bulmaya çalışacağız. Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyet ediyorum arkadaşlar. Ne zaman bu videoma rastlarsanız umuyorum ki en doğru cevapları, en doğru farkındalıkları sizlere versin. Şimdi öncelikle kişinin enerjisine bakacağım. Tabii siz aklınızdaki kişiye yoğunlaşın lütfen. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. En son gördüğünüzde nasıl görmüştünüz? Bunlara bir bakalım. Bir gözünüzün önüne getirin yani. Önce kişinin enerjisine bakıyorum ve soruyorum. Diyorum ki şu anda hangi enerjidesin? Bir söyle bakalım şu anda hangi enerji? Dışa dönük durumdayım diyor. Evet, yaratıcıyım, dışa dönüyüm. İki kartta da yaratıcılık kartı çıktı. Şu anda en üretken olduğu dönemde hissediyor kendini. Son derece dışa dönük. Bir o kadar da yaramaz enerjilerdeyim diyor. Evet, burada kişi heyecanlı bir durum içinde arkadaşlar. Enerjisi heyecanlı, sanki böyle yerinde duramayan ve yeni bir girişim içinde gibi geldi bana. Evet, yeni bir iş olur, yeni bir eğitim olur, bir şey için sanki bir girişim yapmış ve bunun da bir dönütünü almış, cevabını almış ve bundan dolayı bu aldığı olumlu cevap sonrasında kendini çok daha iyi hisseden bir insan görüyorum. Ve şöyle bir enerjide, burada müneccim kartımız çıkmış. Bu kart da şöyle söyler. Gözünüzü daha yükseğe dikin. Yani bu kişinin hedefleriyle ilgili azla yetindiğini düşünmüyorum. Şu anda gözünü fazla yükseklere diken bir insan var. Yani e, hedefini çok yüksek tutmuş. Belki de bununla ilgili bir takım geri dönüşler aldı. Ve diyor ki hayatımda çok güzel girişimler e, peşindeyim. Çok heyecanlıyım, içim içime sığmıyor. Çünkü beklediğim haberler geldi dediği bir noktada. Onun dışında şöyle bir enerjide birazcık etrafındaki insanlara zaman ayırmak istiyor arkadaşlar. Daha duyarlı bir enerjide. Ee, zorluklarla mücadele etme niyeti içinde ve birazcık içindeki o gücü açığa çıkarmış gibi geldi bana. Hatta içindeki o yırtıcı, saldırgan, e, dominant, e, işte e, elime attığım şeyi e, sahiplenirim, elime attığım her işi başarırım dediği bir modda. Böyle bir durum içinde arkadaşlar. Ve belli bir dönemi tamamladım diyor. Evet, yani bu nasıl bir dönemse artık demek ki onu çok zorlamış. E, belli bir dönemi, belli bir çağı kapattım. Artık o dönem geride kaldı. Çünkü ruhsal bir dönüşüm içindeyim ben diyor. Ve bu ruhsal dönüşümün sonucunda zaten e, bazı şeyleri ya bitirmiş, E, ya onun yerine yenisini koymuş. E, ama burada kesinlikle eskiyi tamamlamış bir insan var ve bu şekilde hayatıma devam etmeyi arzu ediyorum diyor. Böyle bir e, durum içinde ve şunu hissetmek istiyor enerjisel anlamda, yalnız olmadığını. Ya arkadaşlarıyla çok fazla e, içli dışlı şu anda, ya da böyle bir ihtiyaç içinde, ya ikili ilişkilere çok ihtiyacı var ama kendini yalnız hissetmemek adına sanki böyle sık sık arkadaşlarıyla buluşan, onlarla sık sık sohbet eden ve kendini bu yalnızlıktan kurtarmaya çalışan bir insan var. Çünkü diyor ki en büyük ihtiyaçlarımdan biri de aslında hayatta yalnız olmadığımı hissetmem ve bana böyle hissettiren insanlar benim için çok değerli dediği bir noktada. Peki, enerjisi bu yöndeydi. Bu arada ateş ve toprak grupları çıkmış arkadaşlar. Burçlardan haber vermem gerekirse ateş ve toprak grubu burçlarımız çıkmış. Ama bunlardan biri olmak zorunda mı? Değil tabii ki. Çıktığı için söylüyorum. Şimdi beni dinleyen kişinin aklındaki kişi. Bu kişiyle ilgili planların neler? Yani ne düşünüyorsun bu kişiyle ilgili bir şeyler yapmak konusunda? Hangi planlar var? Bir söyle bakalım. Evet, Kupa Kralı'nı bir attı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bakalım planları. Hmm. Bir ileri iki geri diyen bir enerjide. Bir ileri iki geri diyor. Peki. Birazcık ayrıntı alalım. Evet. Yeniden doğum kartı arkadaşlar. Evet, yani bazı planlar yapma niyeti var ama şöyle yapıyor. Yani yaptığı bir planı bozuyor sanki. E, ya size karşı davranışıyla bozuyor ya kendi içinde size hissettirmeden bozuyor. Ama her halükarda bu kişinin kendi içinde e, bu ilişkiye bir denge getirme, bir adalet getirme niyeti var. Ve bir planlama yapıyor. E, ve şöyle söylüyor aslında. Yani bu planlamayı yaparken e, bana anlayışlı ol. Bazen çok ikilemlerim oluyor. Tam karar veriyorum. E, sana söylüyor, söylemek istiyorum, şunu yapacağım diye. Sonrasında vazgeçiyorum. Belki de kendime çok fazla güvenmiyorum dediği bir noktada. Ama ne olursa olsun hem araba kartı hem de yeni, yeniden doğum kartı bize bu kişinin bu ilişkiye yön vermekle ilgili e, bazı planlamalar içinde olduğunu gösterir. Hatta adım atma enerjisi burada var. Fakat kararsız bir enerji. Biraz dengesiz bir enerji. Bunun sebebini de şuna bağlıyor. E, duyguları konusunda kendini birazcık dışlanmış hissediyor. Evet. Şimdi kupa kralı var burada. Aslında duygusal anlamda çok yoğun, çok yüksek size karşı. Böyle düşünüyor. Yani diyor ki ben e, sevgiye hazırım zaten. Zaten enerji kartlarında da çıkmıştı hatırlarsanız. E, yalnız kalmak istemeyen bir insan, yalnız değilsin duygusunu çok yaşamak istiyor. Birinin bunu ona söylemesini çok istiyor, ihtiyaç duyuyor.
Fakat bu duygu kimi zaman da beni korkutuyor diyor arkadaşlar. Ve bazen kendini dışlandığını hissediyor sizin tarafınızdan. Belki bu duyguyu çok gösterdiği zaman dışlıyorsunuz, önemsemiyorsunuz. Ya da bu duyguyu gösterme konusunda kendi içinde bir ikilemde. Yani acaba çok belli edersem bir süre sonra beni görmezden mi gelir, beni cepte mi görür? Birazcık bu mantık var kişide. E, cepte görülmek ya da dışlanmak ya da ilk anlardaki gibi önemsenmemek mi bunun sorunu? Galiba bunlardan biri. Ve şöyle de olabilir, e, ilk tanıştığımız anlarda çok büyük duygusal yoğunluğum vardı sana karşı. Çok da belli ettim. Ama sonra ipin ucu kaçtı. E, ve istediğim gibi bir karşılık göremedim. E, işte duygularımla oynadın diye olabilir, e, görmezden geldin diye olabilir. E, bana çok sert çıktın, aslında ben bunları hak etmiyordum bu duygusal e, kalbimle diyor olabilir. Yani pek çok seçenek var ama burada kişi kendini dışlanmış hissediyor. Belki de size hiç açılmadı. E, açıldığı zaman böyle bir dışlanma yaşayacağını da hissediyor olabilir. E, ya da başka şeylerden beni geri plana mı atacaksın? İşte işinden, gücünden, ailenden beni geri plana mı atacaksın? Çünkü gördüğüm kadarıyla çok fazla meşguliyetin var diyen bir insan. Sorumlulukların çok fazla ve ben geri planda kalmaktan korkan bir insanım. Çünkü benim sevgiye çok ihtiyacım var. Bunu hissetmeye çok ihtiyacım var. Ee, böyle olur mu? Acaba o ilk anlardaki duygular e, gibi olur mu? Yoksa beni görmezliğe mi gelirsin şeklinde. Burada birazcık kişinin öne çıkmak istediğini görüyorum ben. Duygusal anlamda sizin onu fark etmenizi istiyor. İlgi görmek istiyor arkadaşlar. Çünkü en büyük korkusu yalnız kalmak. Onun dışında dediğim gibi bir yeniden doğum istiyor ama sizinle. Tekrar bir enerjisel anlamda bir hareket enerjisi var ama bir şekilde kendini durduruyor gibi geldi bana. Kendi içindeki o mekanizma, o otokontrol duygusu onun bazı şeyleri frenlemesine sebep oluyor. Yoksa duygu anlamında kesinlikle size karşı duygusu var. Evet, çok fikir değiştiriyor. Bu fikir değiştirmeler onda çok büyük bir üzüntüye yol açmış şu anda. Üzülüyorum, kendi içime dönüyorum ve insanları karşılaştırıyorum diyor. Yani insanları derken ikili ilişki yaşayan insanları karşılaştırıyorum bizim ilişkimizle. Yani e, onlar da bu şekilde mi yaşıyorlar? Onların da arasında bu şekilde sert e, durumlar mı cereyan ediyor? Biraz sizi sert görüyor arkadaşlar. Burada bir kılıç kraliçesi çıkmış. Ve sizi de karşılaştırıyor olabilir diğer insanlarla. Belki birlikte olduğu diğer kişilerle. E, ve sen Ee, onların içinde en çok istediğini bilen kişisin. En çok kendinden emin kişisin. Ee, daha önce ben böyle biriyle karşılaşmadım diyen bir yapıda. Yani sizi ayrı bir yere koymuş. Ee, belki çok kararsız insanlarla bir arada oldu. Ee, bu da onu böyle hep sürekli bir muallakta, ikilemde, kararsızlıkta bırakmış olabilir. Ama sizin bu sert, e, kendinden emin ve e, ben artık şunu şunu istiyorum tavrınız onun şöyle bir silkelenmesine sebep olmuş ve diyor ki ben senin gibi bir insanı daha önce tanımadım, tanımadım. Ve şu anda düşüncelerinde e, sizin ona birazcık e, bu adalet sağlama noktasında anlayışlı olmanızı istiyor. Yani diyor ki ben bu terazinin dengelerini bozdum, farkındayım. E, ama bunun için bir anlayış bekliyorum. Yani bu anlayış e, çok ağır kelimeler kullanmamak olabilir. Çok üstüne gitmemek olabilir. Çok aramamak, mesaj çekmemek vesaire olabilir. Ya da bir şeylerin zamana bırakılması olabilir. Ama burada kişi kesinlikle bu bozulan dengeleri yerine getirmek için sizden bir anlayış bekliyor. Çünkü sizi çok sert görüyor arkadaşlar. Tamam, bir şeyleri çok net istemeniz, e, gerektiğinde arkamı dönerim giderim modunda kararlı olmanız ve onun açısından yani onu gerçek anlamda istiyor olmanız çok hoşuna gidiyor. Ama e, gerektiğinde e, bu sertlik dozunuzun yüksek olması onu biraz korkutuyor. Ve diyor ki bu tarz tavırların beni korkuttuğu için e, birazcık bunları yumuşatmam ve anlayışa gelmen lazım. Ben zaten bu dengeleri sağlamak istiyorum diyor. E, böyle yapma diyor. Böyle yaptığında ben kendimi dışlanmış hissediyorum ve belki de bir şeyleri yapmak isterken yapamıyorum, e, tedirgin oluyorum diyen bir bakış açısı içinde. Ama bakın sizinle yeniden bir doğum istiyor arkadaşlar. Yeni bir başlangıç kesinlikle istiyor. Peki, düşünceler böyleydi. O halde duyguların neler? Benimle ilgili ne yapmak istiyorsun? Duygusal anlamda planların neler? Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda onunla ilgili duygusal anlamda ne gibi planların var? Ne gibi planların var onunla ilgili? Hmm, isteksizim diyor. Kupa dörtlüsü, kupa prensi, tılsım kralı, değnek prensi, aziz kartı. Evet, su grubu, toprak grubu, e, hava grubu çıkmış bunlar arkadaşlar. Şimdi burada şöyle söylüyor. E, duygularınla ilgili planların, yani duygusal anlamda ne gibi yatırımlar yapmak istiyorsun vesaire diye sormuştuk sorumuzu. E, o da diyor ki şu anda çok isteksizim ama sadece sana karşı değil. E, Duygusal anlamda her şeye karşı bir tepkisizlik var bende diyor şu an. Belki çok seviliyor etrafında ama bunu algılayamıyor. Belki siz ona sevginizi çok sunuyorsunuz ya da sundunuz, bunu algılayamamış e, içindeki o psikolojiden dolayı. Ya da belki sizinle tamamlanma konusunda da bir isteksizlik içinde olabilir arkadaşlar. Yani tamam, yeniden bir doğum istiyor dedik düşüncelerinde ama duygularında tam bir bütünleşme, tam bir e, bir araya gelme fikri birazcık onu korkutuyor gibi. Biraz bu konuda çekimser kalıyor ve o yüzden de geri çekilmiş durumda. Ona sunduğunuz duyguları almak istemiyor mesela. İlgileni, ilgileniyorsunuz, aynı şekilde size dönüş yapmıyor. Vesaire vesaire. Çünkü bu insanda bir tembellik de var. Tabii her açıdan bir tembellik olabilir. Belki çalışmayı da sevmiyor, üretmeyi de sevmiyor ama burada gözüken duygusal anlamda bir tembelliği var bu kişinin. Ee, yani ya siz bu tembelliğe alıştırdınız ya da bu kişi yaratılış olarak, yani fıtrat olarak böyle bir tembelliğe sahip. Çünkü kupa prensi çıktı. Yani çok böyle şaşalı duygu gösterileri, canım, cicim, seviyorum, aşığım, ölüyorum, bitiyorum modunda bir insan asla değil. Ee, küçük küçük adımlar, nabız yoklamalar e, ve çoğu zaman da tembellik. Yani ilişkide aktif olan tarafın ben o olmadığını görüyorum arkadaşlar. Aktif olan taraf yüzde yüz sizsiniz. Çünkü hep bir isteksizlik, hep bir ağırdan alma, hep bir tembellik. E, ne yapacağız diyorsun, e sonra hallederiz. Böyle hep ertelemeler, ötelemeler, e, ne bileyim yani yarım yamalak bir şeyler sunuyor sanki. Sunsa da yarım yamalak böyle az az e, sunuyor gibi geldi bana. Çünkü tılsım kralı bu insan. Yani maddeye odaklı. Diyor ki benim varoluşum, bakın merkeze verdi bunu, varoluş ve tılsım kralını. Benim varoluşum başarı kazanmak diyor. Ben başarı odaklı bir insanım. Ben diyor aşk, meşk, ikili ilişkiler bunların adamı değilim ya da bunların kadını değilim, insanı değilim diyor. Ben diyor paramı kazanayım, işimi gücümü oturtayım, güç anlamında kendimi bu şekilde güçlü hissediyorum diyor. Burada maddeye çok önem veren, parasal ve iş mevzularında kendini güçlendirmeye çalışan ya da bu konuda güçlendirmiş ama duygusal yönü çok geride kalmış bir insan görüyorum. Yani duygusal anlamda kendini geliştirememiş arkadaşlar. Hani duygusal zeka diyoruz ya, E Q e, diye. Bu kişide bu yok. Tamam, belki işinde çok başarılı, belki çok kültürlü, belki çok kitap okuyor, belki çok işte geziyor, tozuyor, bilgi sahibi ama duygulara karşı bu insanın bilgisi yok desem yeridir yani. Hatta e, hani ilişkilerde yazısız kurallar vardır. İlla her şey yazılı olmak zorunda değil biliyorsunuz. Yazısız kurallar da vardır değil mi? Yani birisi sana ilgi gösterdiğinde sen de ona ilgi gösterirsin. Aradığında ararsın, dönüş yaparsın. E, ya da nezaketen e, güzel şeyler sunmak istersin. E, onore etmeye çalışırsın. Ne bileyim küçük bir hediye alırsın vesaire vesaire. Bunlar İlişkilerin yazılı olmayan kurallarıdır. Ee, insanlığın getirdiği şeylerdir. Ama bu kişi benim gördüğüm kadarıyla bunu bile yapmaktan aciz. Evet, bunu bile yapmaktan aciz. Çünkü burada tam bir e, şey çıktı. Aziz kartı çıktı arkadaşlar. Yani bu kart çıkmasa şaşarım. Bu kart biliyorsunuz Boğa burcunun kartıdır. E, buradaki insan çok böyle dediğim dedik bir insandır. Çok katı kuralları, duvarları olan bir insandır. Yani böyle dur dediği anda onun o sınırlarını aşmak mümkün değildir. Ee, şöyle bir şey vardır. Yani yaptığı şey yanlış bile olsa e, isterse bin tane insan ona yanlışsın desin, yok der. Yani bu doğru, ben buna inanıyorum. Böyle mantalitede biridir. Ama geldiği bu noktada bu olay onu tüketmiş mi? Tüketmiş. Diyor ki artık ben karakterimin bu zorlayıcı etkilerini yaşıyorum. Belki arkadaşlarını kaybetti, belki çevresiyle arasına soğukluk girdi, belki ailesiyle çatışma içinde, belki ilişki, ikili ilişkilerinde hiç mutlu olamıyor. Çünkü çok sert yani. E, bu insanı kabuğundan çıkarmak çok zor. Hep başkaları ne dedi, başkaları nasıl bakar? Bu mantıkta ilerlediği için yani kendini düşünen bir insan değil. Yani şöyle diyebilir. Ben mutluyum, başkalarının dediği önemli değil. Mantığında olamıyor bu insan. E, bunu dese belki de bu tükenmişlik moduna gelmeyecekti. Belki sizin ilişkinizde tükenmeyecekti ama burada böyle bir durum e, söz konusu. Yani bu kişi şu anda açıkçası şunu düşünüyor. Ben e, onunla ilişkimde ödün verebilir miyim? Ya da hangi konularda ödün verebilirim? Yani aslında bir ödün verme niyetinde, bakın böyle bir vizyon arayışı var. E, çünkü daha önce dediğim gibi bir aziz kıvamında burnundan kıl aldırmamış. Yok demiş, yani taviz vermem. E, oluyorsa böyle veya olmuyorsa dönüp arkasına gitmiş. Ama şu anda ödün verme noktasında düşünüyor. Hangi konularda ödün verebilirim, ne yapabilirim'e gelmiş. E, çünkü artık kendisi de kendisinin bu e, katı, çağa ayak uydurmayan, ne bileyim değişip gelişmeyen e, karakterinden bence e, sıkılmış gibi geldi bana. Yani kendi de böyle mutlu değil. Bu kadar sert olmak zaten kimseyi mutlu etmez açıkçası. Her zaman bir orta yol, yol bulunabilir. E, bir esneklik olmalıdır diye düşünüyorum açıkçası. E, çünkü esnek olmayan insanlar arkadaşlar en çok kendilerine zarar verirler. Yani karşı tarafa zarar verdiğimi düşünür ama en çok kendisi yıpranır. Dolayısıyla bence her zaman iyi niyetli olmakta, biraz ılıman olmakta ve orta yolu bulmakta fayda vardır e, diye düşünüyorum. Tabii ki hiç affedilmeyecek şeyler vardır ama bunlar çok hani e, ekstrem şeylerdir. Sayılı şeylerdir ama bunun dışındaki şeylerin bence her zaman bir olabilitesi vardır. Peki şimdi soralım. Böyle düşünen ve böyle hisseden, duyguları bu yönde olan bir insan için beni izleyen kişi nasıl davranmalı? Beni izleyen kişi nasıl davranmalı böyle bir insana?
Hmm, bak burada imparator enerjisini verdi. Yani size kartlar diyor ki arkadaşlar, kişi sana böyle davranıyorsa aziz formunda, o zaman sen de birazcık ona imparator kıvamında davranacaksın. Yani sen de ona pek duygu belli etmeyeceksin. Sen de soğuk davranacaksın. Burada imparator kartı Koç burcunun kartıdır. Koç burcu olabilir aklınızdaki kişi veya olmak zorunda değil. Ee, ve diyor ki bu şekilde davran. Sen de ipleri eline al. Biraz soğukkanlı ol. Kaybetme korkusunu yaşat ama kendine onu kaybederim şeklinde bir duyguyu empoze etme. E, çünkü bazı arkadaşlarımız diyor ki yani e, aramazsam, soğuk yaparsam e, kaybederim, gider. E, gitsin. Gitsin yani arkadaşlar, gitsin. Sizin duygularınızdan anlamayan, aynı şekilde cevap vermeyen bir kişi e, kaldığı zaman zaten ne yapıyor? Hiçbir şey. Gitsin yani. O yüzden bakın burada bize onu söylüyor. Diyor ki sen de ona onun sana geldiği gibi davranacaksın. Aynalama tekniği diyoruz biz buna. Alma verme dengesindeki eşitlik diyoruz. Ee, ve bazı konularda ağırlığınızı koyun arkadaşlar. İsteklerinizi net bir şekilde belirtin. Benim isteklerim şunlar şunlar şeklinde. Özellikle de ilişkinin başında bu istekler net bir şekilde belirtilirse, bunları paylaşırsanız o kişiyle e, çok daha sağlıklı ilişkiler olabilir. Özellikle hiç başlamadan e, bunları söyleyin. Ya da ikinci bir başlangıç olacaksa hemen o, o başlangıçta bunları belirtin, paylaşın. Bakın burada e, uyarı var kartlarda. Bu şekilde ilişkiniz çok daha sağlıklı olur. Ve burada size yine bir mesaj. Bakın alıcılık kartı çıkmış. Şimdi arkadaşlar bu kişiyle ilişkinizde alma konusunda e, pek de bir şey geçmemiş elinize. Burada kartlar size diyor ki o kişiyle paylaşımlarından bir şey almalısın. Bir şey elde etmelisin. Yani sen ona duygunu gösterdin. E, o sana hiçbir şey vermedi. Böyle ilişki olmaz diyor. Dolayısıyla sizin birazcık alıcı konuma geçmeniz, karşınızdaki insanın da verici konumuna gelmesi gerekiyor. E, her zaman söylüyoruz. Eril verici konumundadır. Daha çok fedakarlık etmelidir, daha çok aramalıdır, sormalıdır, kişinin üstüne düşmelidir. Dişil ise her zaman alıcı konumda olmalıdır. Beklemelidir, almalıdır. E, bu maddesel anlamda bir almadan bahsetmiyorum yalnız. Bunu karıştırmayalım, duygusal anlamda. Eğer bu şekilde olmadığı zaman zaten eril dişil dengesi bozuluyor ve alma dengesi bozuluyor, alma verme dengesi bozuluyor. Bakın burada kartlar size diyor ki alıcı pozisyonuna geç. Vermeyi bırak, aramayı bırak, ilgilenmeyi bırak. Bu size bir uyarı arkadaşlar. Özellikle iş konularıyla ilgili de burada vermiş. Parasal alıp verme konuları, bunu da gündeme getirmiş. Yani hangi konu olursa olsun iş, bir proje, ortaklaşa girişilen bir şey. Bununla ilgili de artık vermeyi kesmenizi söylüyor. Yani emek vermeyi bırak, birazcık işleri kendi tarafına döndür diyor. Onun dışında arkadaşlar size burada verilen bir diğer mesaj.
Ee, anlayışlı olduğunuz takdirde bazı konularda bir zafer kazanacağınız var. Evet, anlayış. Yani birazcık hani çok sert çıkıyorsanız, e, bazen çok keskin konuşuyorsanız, belki çok ağır kelimeler kullanıyorsanız bu konuyla ilgili bir yumuşama gerçekleştirmeniz söyleniyor. Özellikle yapacağınız telefon konuşmalarında ki burada bir iletişim çıkmış, değnek sekizlisi, aranızda bir telefon konuşması ya da bir mesajlaşma gelecek. Ee, çok kısa bir sürede sekizli tarihlerde arkadaşlar. İşte sekiz gün sekiz saat ya da ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi gibi. Burada pozitif konulara odaklanmayı unutmayalım lütfen. Ee, ağır sözler, ortalığı gerecek e, bir iletişim metodu içine girmeyelim. Kartlar bunu bize söylüyor. Ve bunlar gerçekleşe, gerçekleşene kadar da, yani karşınızdaki insan size verici konumuna geçene kadar ya da duygularını belli etmeye başlayana kadar ve şu iletişim gerçekleşene kadar kesinlikle hiçbir şey yapmamanızı, tam bir asılan adam pozisyonunda kalmanızı bekliyor. Evet, bu asılan adam, asılan adam da arkadaşlar bir bekleyiş vardır ama bir yandan da ne yapacağını düşünen bir bekleyiş vardır. Yani bir yandan da düşünmeye devam edin. Yine planlarınızı, programlarınızı yapın ama hiçbir şekilde o insana bunu yansıtmayın mesajı var. Ve bazı şeyleri de gerekirse erteleyin arkadaşlar. Yani buluşmanız gerekiyorsa erteleyin. Aramayı çok istiyorsan kendini tut. Mesaj çekmek çok istiyorsan kendini tut. Bir erteleme var burada. Kartlar size diyor ki hayır, şu anda doğru zamanlama değil. Senin duygularına birazcık gem vurman lazım. Birazcık kendini engellemen lazım. Ki istiyorsan, yani istiyorsan e, ilişki senin tarafına dönsün. Çünkü şu anda ilişki sizin tarafınızda değil arkadaşlar. Belli ki ilişkinin kontrolü karşı tarafta. İstediği zaman arıyor, istemediği zaman aramıyor vesaire. E, ya da emek veriyor, vermiyor. Sizin kendinize döndürmeniz için işte bu ertelemeyi ve bu bekleyiş modunu e, devam ettirmeniz gerekiyor. Kartların mesajı bu şekilde. Peki Rumi'den de alacağım. Rumi, beni dinleyen kişi bu şekilde bir ilişkinin içindeyse, böyle düşünen, böyle hisseden bir insanla ne yapmalı? Nasıl bir mesaj var bu ilişki için? Bir söyle. Evet, değneklerin ikilisi diyor arkadaşlar. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Evet, burada kafanızı karıştıran bazı durumlar var. Ee, ve bu durumlardan kurtulmanızın en güzel yolu da arkadaşlar birazcık kendi özgürlüğünüzün farkına varmak. Yani birazcık kendi başınıza kalmak e, ve serbest vakit geçirmek. Ne bileyim, aileden serbest vakit geçirme olabilir, tabiatla iç içe vakit geçirmek. Yani birazcık kendi duygularınıza hakim olarak duygularınızın seline kendinizi kaptırmadan, kendinize özgür, nefes alabileceğiniz bir ortam yaratarak bu karmaşadan kurtulmanız gerekiyor. Çünkü tam bir e, ikilem içindesiniz aslında.
Dolayısıyla buradan çıkmanız için böyle bir nefes almanız gerekiyor. Kendinize bir mola vermeniz gerektiği söyleniyor kartlarda. Evet, tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları ise sevgiyle evrene iade edelim arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.